Zaten ileride ikisi de şu o. Hanzel. Gel. Gel, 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 gel. Tamam. Gel, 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 gel. Hanzel gel. Gel oğlum gel.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü kameramanımız Mustafa Alan. İlk başta sana teşekkür etmek istiyorum ve Mustafa da beni sağ olsun Savaş Koçtepe'yle tanıştırdı bugün ve Savaş'la bugün çiftliği gezeceğiz. Kendisi Allah'ın izniyle tabii ki <laughs> şu buraya kadar geldik, gerisini de inşallah başarırız.
İnşallah. Evet.
Bize güzel köpeklerini gösterecek, kangal köpeklerini gösterecek, tanıtacak, hangi soydan, hangi ırktan, kaç nesilden beri besliyorsun, hepsini anlatacaksın.
Ben çocukluktan beri aynen.
Ama bunları başlamadan önce ilk başta Savaş Koçtepe'yi tanıyalım. Şimdi izleyicimiz belki seni tanımayabilir yani.
Tabii, tabii.
Kendini izleyicimize nasıl tanıtırsın?
Nasıl? Ben doğma büyüme Kangallıyım.
Evet.
Babadan dededen kalma bir sürü aşıklığıyla bugünlere kadar geldik. Koyun, köpek aşığı, sevdalısı biriyim.
Evet.
Bugünlere kadar da getirdik belli soyları. Devam ettiriyoruz. Bir sonraki nesillere de elimizden geldiği kadar iyi soylardan bırakmak için mücadele ediyor.
İnşallah. Şimdi bu işi tam olarak ne zaman başladın? Şimdi babadan, dededen kalma, dedenin babasından mı kalma? Yani böyle,
Evet, ta dedemin ta dedesinden kalma bir meslek.
yani koyunculuk.
Koyunculuk. Evet.
Mecburen de kangallar vardı.
Mecbur zaten koyunculuğun bulunmazsa bulunmazı da kangal köpekleri, karakterli, kurtçul köpekler özellikle.
Evet. Evet.
Biz de devam ettirdik, bugüne kadar geldik.
İyi, Allah şükürler olsun.
He.
O zaman köpekleri bir teker teker gezelim arkadaşlar.
He.
Şimdi siz %100 köpekleri de görmek istiyorsunuz. Ben de çok meraklısıyım. Mustafa'cığım sağ olsun en güzel şekilde bizi çekecek.
He. Gel.
Köpekleri sen çıkarmak istediklerin köpekleri abicim çıkarırsın, bize tanıtırsın.
Bak mesela
Soyunu anlatırsın bize.
gel bakayım gel.
Yaşını, karakterini de böyle bize anlatırsan.
Gel bakayım. Oo diyorum işte zaten kangal köpeğin olmazsa olmazı bu.
Kocaman.
Bu Yaman adlı 2 yaşında benim erkek sürüdeki köpeklerimden bir tanesi. Dur dur.
Evet, onu bir durdurabilir miyiz?
Heh, çok ağır siklet bir köpek.
Heh. Evet, kocaman. Onu böyle bir tutalım. Maşallah. Kocaman.
Heh. Normalde sürü başında çok adamcıl.
Evet.
Ama benim yanımda kolay kolay. Dur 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 dur.
<laughs> Aman aman.
Şş, gel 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 gel.
<laughs> Beni de oynattırıyor.
Yaman çok kurtçul, sürü aşıklığı ve özellikle sürü başında hem sürüyü koruduğu kadar çobanla da çok düşkün.
Evet, sadık.
Yani çok çok aşırı derecede.
Yaşı kaç?
2 yaşında.
Maşallah. Tutabilir miyim? Bir gücünü ölçmek istiyorum. Mustafa nasıl? <laughs> Tutabiliyor muyum?
Yaman gel.
Aman aman dur. <laughs>
Gel. Gel yanıma gel. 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 Gel.
Güzel köpek maşallah. Buyur abicim. Aman aman.
Gel. Şş, gel. Gel oğlum gel. Gel bakayım gel.
Oynamak istiyor değil mi? Oh, bu tutulmaz. Gerçekten çok güçlü bir köpek arkadaşlar.
İşte sürüde ne kadar iri ne kadar şey olursa olsun sürüdeki köpek hareketli oluyor biraz.
Evet.
Gel.
Sağ solu kolluyor değil mi? Yani öyle özellikleri var.
Tabii. Ha biraz da dediğim gibi aktif yani atik oluyor.
Evet.
Hantal olmuyor.
Evet. Bunun boyu kaç?
Vallahi hiç ölçmedim. Ben de biraz pek boy takıntısı değil de yürek takıntısı var.
Ama görseli de çok güzel.
He.
Mustafa güzel mi? Olağanüstü değil mi? Mustafa'nın mikrofonu yok. O bana arkada işaret yapıyor. Ben burada sizlere gösteriyorum.
Gel Yaman gel.
O zaman diğer köpeklere geçelim mi?
Bunu o tarafa bırakayım. Bir dolanmış olsun.
Tamam. Tamam.
En azından çıkartmış gibi. Gel bakayım gel.
Maşallah.
Gel Yaman gel. Gel. Gel bakayım.
Ben de tutayım mı şöyle <laughs> arkadan böyle?
Gel bakalım gel.
Evet, bu arada tabii ki
Gel. Şşş, dur.
Savaş'ın koyunları da var arkadaşlar. Doğru mu koyun?
Evet evet. Ben
Ha, şimdi burada ne yapacak?
ahıra bırakak en azından hasret gidersin.
Oynayacak. Evet.
<laughs> Bugün sürüye bırakmadık köpekleri.
Eski Evet. Sürüden aldın değil mi?
Sürüden bugün sadece birkaç tanesini gönderdik. Diğerleri şu anda burada.
Evet. Şimdi ikinci köpeğimize geldiğimiz zaman. Şimdi bunun soyu neydi?
Bu bir tarafa aslan soyu, bir tarafa hanlı soyu.
Evet. Sen genellikle burada.
Genellikle aslanla hanlı soyu ben sevdalısıyım.
Evet.
Yıllardır o soyu besliyorum ben. Çünkü çok memnun kaldığım soylar.
Evet.
Karakter bakımı olsun, kurtçullukları olsun, sürüye olan tutkunlukları olsun. Bir insan memnun kaldığı köpeğe devam ettiriyor.
Evet, en güzeldi.
Arayış içinde değilim yani.
En güzeldi, en güzel. Şimdi ikinci köpeğimize geçtiğimiz zaman
Burada Yağmur denen mesela soyunu bilmediğim çok kurtçul bir dişi var.
kangal. Hep
Çok güzel. Ben de kangal olmayan köpek yok. Aynen.
tamam, onu da belirtelim. Çok önemli.
Yani Yağmur dişim çok mükemmel, çok kurtçul. Bunu çok sevdiğim bir arkadaşımdan almıştım.
Evet.
Yani sürü o kadar sürüye aşık ki bir hafta 10 günlük yavrularını ölüme terk edip sürüye giden bir dişim.
Gerçekten mi?
Evet, çok karakter yapısı mükemmel denilecek bir dişilerimden bir tanesi.
Rengi de çok güzel.
Aynen. Şu anda da kızan diye bırakmadık. Şu an geri tekrar kızan oldu. Eş olacak.
Evet.
Farklı köpeklerle eş olmasını istemediğim için bu dönem bu batım Yaman'la eşleştirmeyi düşünüyorum.
Kimle eşleşecek?
Tabii bazen kendisi tercih ediyor. <laughs> Ben ne iste.
Aa, seçiyorlar.
Aynen.
Yani beğenmiyor.
Benim artık baskın köpek istiyor.
Aa, güçlü köpek. Yani ben eşleştiğim zaman yani tohumumuz güzel olsun.
Aynen. Aynen. Yani nesli yani bazen ne kadar biz tercih etsek şunla şu olsun desek de kendi de tercih ettiği erkekle eş etmesini istiyorum yani.
Yani köpekler birini seçiyor. Yaşı kaçtı?
Şu anda 4 bitti, 5 yaşına girecek.
Maşallah maşallah.
Evet. Çok sadık, çok karakterli, mükemmel ötesi bir dişilerimden bir tanesi.
Evet, çok güzel. Diğer köpeklerimize o zaman geçelim.
Sürüde boğuşmuş, eli yüzü biraz şişmiş.
Ha. Şimdi burada da iki tane yavrumuz var değil mi? İsmi bu dişimizin ismi?
<laughs> Ada dişim benim.
Ada.
Bu da sürüdeki aktif dişilerimden bir tanesi. Nasip olursa gel.
Ve iki tane yavrumuz var. Eğer bu videoyu arkadaşlar izliyorsanız şu an iki tane yavru var.
Evet.
Bu video yayınlandığı zaman bu iki yavru var mı yok mu bilmiyoruz ama isteyen arkadaşlar Savaş Koçtepe'yi Instagram hesabından ve YouTube hesabından arayabilir.
He. Onlar
Tabii ki onu ben her zaman videonun altına da ekliyorum arkadaşlar.
kısım kısım kısım.
Kendisini arayabilirsiniz. Köpekleri satın alabilirsiniz. Evet, güzel dişimiz. Bunun yaşı kaçtı?
Bu şu anda 3 yaşını bitirdi. Bu da 4 yaşına girecek. Sürüdeki aktif ve çok karakterli bir dişim.
Ve soyu?
Soyu bunun aslan artı aslan. Bunun iki tarafı da aslan soyu. Benim çok eski soylarımdan.
Maşallah.
Bunun hem annesi aslan soyu hem babası.
Maşallah. Maşallah.
Benim çok eski bir ırk, taşıdığım ırk.
Evet, maşallah.
Diyorum ama memnun kaldığım ırktan, soydan devam ettim.
Soydan ırktan en güzeli değil mi? İnsan biliyor ne çıkacağı altından.
Aynen, aynen, aynen.
En önemli bu.
Yani arayış içinde bugüne kadar hiç kalmadık. Çok şükür de bizi de hiçbir zaman yanıltmadılar.
Evet.
Sürü konusunda olsun, kurt konusunda olsun.
Burada hangi
Burada minnoş vardı, o sürüde.
sürüde şu an?
Orayı boş geçtik.
Ve burada iki tane bir yaşları.
Burada şimdik dur bakayım. Benim damızlık erkeklerden bir tanesi vardı. Acaba yaman çıkar mı?
İsmi ne?
Bu Boyka.
Boyka.
Gel bakayım Boyka. Boyka'yı bir bırakayım isterseniz.
Tamam.
Çıksın.
Sizi tanısın bizden. Kablolarımızı ama böyle almaz değil mi?
Kaç bakayım.
Maşallah. Boyka kaçtı gitti arkadaşlar.
Gel bakayım.
Boyka'yı bir tutabilir miyiz?
Gel. Dur şu zinciri bir değiştireyim, elim yırtmasın.
Evet. Boyka gerçekten çok, yani cüssesi çok büyük. Kalın köpek, büyük.
Ben genel olarak ufak kesim köpeğe pek sevmiyorum. Yani benimkiler hep ağır siklet köpekler. Çünkü bulunduğum alanda sürü çok, kurt çok.
Evet.
Yani buralarda güçlü köpek mecbur taşımak zorundayız biz.
Evet. Bu da yavrusu değil mi?
Onun için de yok, o bir hediye gelmişti. O emanet şu anda gidecek o.
O gidecek.
Gel bakayım, gel. Gel, gel buraya, gel gel. Dişi kızan ya, o direkt Yağmur yanına gider. Gel.
İstemiyor ama bak.
Bak, ha bak, yaptığı hareketi gördünüz.
Dişi de
Benim ne demek istediğimi Yağmur daha iyi anlattı.
yani şimdi dişi gösterdi ki istemiyor, doğru mu?
Aynen.
Dişi dişlerini gösterdi arkadaşlar.
Bak mesela yanaşsın.
Bak şimdi şu hareketi. Aman aman.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Beni de kapmasın o anda.
Hayır. Gel. Gel.
<laughs> Evet, şu hareket.
Yok yok yok.
Ama şimdi erkek de ona bir şey yapmıyor yani, o da var değil mi? Yani
Yok yok yok. Kızan şu an koku salgılıyor. O da kokusuna karşı şey yapmaya çalışıyor. Gel buraya gel.
centilmence davranıyor yani.
Gel gel.
<laughs>
Gel bakayım gel. Gel gel. Geç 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 geç. Sen şöyle bir geç bakayım. Gel. Çık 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 çık.
Şu köpeğimizi azıcık daha iyi tanıtabilir miyiz?
Heh. Aynen. Gel. Gel buraya gel. Boyu
Yaşı, soyu.
3 yaşında, 4 yaşına gidecek bu da. Soy olarak bu bizim yakışıklı soyu dediğimiz, bunu da bir tarafı Hanlılardan,
Evet.
bir tarafı da yakışıklı dediğimiz çok eski bir soya ait bir köpek. Benim en iyi damızlık erkeklerimden bir tanesi. Bu yıl 2 tane kurt çıktı.
Bugün mü?
Bu yıl.
Ha, bu yıl.
Ha, bu sezon yani 2022 yılında şu anda bırakmıyoruz.
Maşallah, bu sezon.
Çünkü sürüler artık çok kalabalıklaştı köpekler. Diğer sürü sahiplerinde sorun sıkıntı yaşamasın diye erkekleri şu an bırakmıyorum.
Köpek.
Sadece dişiler gidiyor.
Evet.
Dediğim gibi erkeklerim benim biraz baskın, biraz ağır siklet köpekler. Bulunduğu alana da hep liderliklerini koymuş köpekler. Yani o konuda Yaman da çok tehlikeli. Bıraktığım zaman yani ya hiçbir şey yapmaz o. Benim olduğum zaman benim köpeklerim hiçbir şey yapmaz.
Tamam.
Rahat bir şekilde tutabilirsiniz.
Maşallah. Tutayım.
<laughs>
Mustafa, tutabilir miyim? Ne diyorsun?
Damızlığı çok güzel.
Evet.
Mükemmel denilecek şekilde çok eski soylara ait yavrular veriyor. Hem kendini temsil edecek yavrular alıyorum.
Evet.
Hem de en azından bir sonraki nesillerine de kendini temsil ettirecek yavrular veriyor.
Maşallah.
He, damızlığı da 10 numara, kendi de 10 numara zaten.
Güzel köpek maşallah.
He.
Kalın yani, bir de kalıplı böyle gerçekten.
Post yapısı mükemmel zaten.
Evet.
Fiziği kusursuz, kurtçulluğu, karakter yapısı.
Yani bir aslana da benziyor arkadaşlar yani.
Aynen.
Mustafa, şu görüntüyü bir alabilir misin?
<laughs>
Gerçekten çok güzel ya. Şuraya bakın.
Hani çift katman dediğimiz post zaten geçmiyor bile ne elim şu anda.
Evet. Maşallah. Gerçekten. <laughs> Şöyle maşallah.
Biz koyun postu diyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Al sana vereyim abicim.
Gel.
Bunu yine içeri koyalım maşallah.
Gel, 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 gel.
<laughs> Evet. Ondan sonra görüntü çok ilginç ya.
Hayır.
Şimdi Mustafa'cığım yani dişi gerçekten dediğin gibi seçili.
Aynen yani şu an birkaç günü var şey yaptığımız zaman
Şimdi bunu beğenmedi. Misal diyor senden eşleşmeyeceğim diyor.
evet. Aa, şuradan aslında panzerin yanına götürsek panzerle. Panzer gel.
Bu da diğer dişi
Evet bu da benim diğer damızlık erkeklerimden bir tanesi.
evet, panzer. İçerideki panzer arkadaşlar.
Gel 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 gel. Panzer. Şşş, gel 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 gel. Tamam.
Bunlar şimdi birbirlerinden genellikle anlaşmıyor mu yoksa yani şu an kızan olduğu için rekabetlik mi var?
Genellikle hep yok.
Bunu da bir alalım.
Normalde de hep baskın lider köpekler benim taşıdığım köpekler.
Evet. Yani hep liderlik savaşında.
Lider köpek. Hep lider, aynen. Gel.
Biz o zaman bunu yine
Aynen. Bunu bırakayım.
içeri koyalım.
Ha, bu da kızı mesela şu an. Gel.
Hemen oraya da geçeriz.
Gel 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 gel.
Nefes nefese kaldı köpek.
Biraz geç bakayım içeri. Şurayı sağlama alalım ki çıkarttığımız diğer köpeklerde sorun yaşamıyoruz.
Evet. Şimdi diğer köpeğe geçiyoruz. Bu da yavru köpek.
Bu Boyka'nın kızı.
Kaç aylık?
Dişi şu anda 6 ay 10 günlük filan.
Soyu.
<laughs> Baba Boyka, anne yine Hanlı soyundan benim zehir dişim var.
Evet.
Şu anda çok sevdiğim bir arkadaşım da emanettiydi. Haftaya nasip olursa onu da getireceğiz. Tam damızlık adayı bir dişi yavru.
Evet.
Nasip olursa alttan yetişiyor dediğim gibi.
İnşallah.
Büyüdükçe alttan da yetiştiriyoruz. Gel bakayım.
Evet, geliyor. Altta.
Dur bakayım, dur dur dur. Dur dur dur.
Bunu da tekrar tanıtalım kameramız için.
Genellikle zaten benim köpeklerimin birçoğu hep sürüdeki aktif köpekler. Dur. Panzeri zaten birçok kişi bilir, birçok kişi de görmüştür sürüde. Dur. Seni ben bir sağlamalıyım. Boyka'nın en şeyi rakibi Panzer zaten. Daha yeni tüyden çıkıyorlar. Aynen gel.
Yani bu ikisi arasında hep böyle liderlik savaşı var.
Aynen. Hep liderlik savaşları oldu. Boyka. Şşş.
Evet Mustafa. Mustafa şuraya bak.
Panzer. Şşş. Bir de beni çok kıskanıyorlar. Beni çok seviyor. Panzer. Şşş, gel.
Şu an bir dişiye gösterelim. Oradaki hareketi ben çok merak ediyorum. Şu an bir şey yapmıyor dişi. Dişlerini de göstermiyor. Çok ilginç burası.
Hı.
Yani izin veriyor.
Aynen. <laughs> Bak.
Zaten bunlar ikisi mi eşleşecekler?
Bak mesela bir batım önce bununla eşleştirmiştim.
Evet. Yine ama evet.
Herhalde yine bunu isteyecek. Çünkü Aynen.
Çok ilginç yani gerçekten şu an böyle köpek şu an evet.
<laughs> Aynen bak ayağa kalktı şu anda bak oynamak istiyor.
Oh diyor yani. <laughs> Seni kabul ediyor yani.
Aynen yani bizim anlatmak istediğimiz olay bu yani.
Çok ilginç.
Bazen kendi erkeğini kendi seçiyor dişi.
Çok ilginç gerçekten.
Ve bunların altından mükemmel denilecek şekilde çok güzel yavrular aldım.
Evet. Şimdi ben yani kendim bunu söylemek istiyorum.
Gel.
Ben ilk defa bu hareketi yani gördüm.
İşte biz bu şekilde yani diyor. Yani bazen doğal <laughs> seleksiyon deniliyor ya.
Evet. Evet.
Dağda mesela olmuş olsa işte kendi dişi erkeğini kendi seçtiği için eşleşeceği köpek mesela bu.
Evet.
Hayır, hayır, hayır panzer. O yamanı gördü.
Evet. Köpeğimizi burada tutabilir miyiz?
Gel.
Gel buraya gel.
Şş, gel, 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 gel.
Gel gel seni bir tanıyalım, yaşını.
Gel oğlum gel. Gel, tamam, tamam, tamam.
Gel bir yaşını falan her şeyini.
Tamam oğlum tamam.
Şimdi diş atmaz mı bana?
Yok, yok, yok. Onun aklı orada. Dediğim gibi hepsi birbirine lider köpekler. Hep liderlik vasfında olan köpekler olduğu için hep birbirlerine rakip köpekler.
Evet. Ben şimdi yine yanına geleyim şöyle.
He?
Bir boyutunu, soyunu, yaşını tekrardan bir anlatabilir miyim?
Bu da Hanlı soyundan.
Hanlı su, evet.
Benim Panzer 6 yaşında.
Maşallah.
Damızlık erkeklerimden yine sürüde aktif olan köpeklerim.
Evet.
Ben hep değişikli değişikli gönderiyorum. Bir hafta 10 gün onu, bir hafta 10 gün onu.
Evet. Evet.
Bazen işte kurtla boğuşma esnalarında yaralanmalar oluyor. Onu geri plana çekip tekrar takviye gönderiyoruz.
Evet. Çok güzel gerçekten.
Yani bizler gibi sürü sahibi insanların elinde genellikle hep yedekte köpekleri olur yani.
Evet.
Dişi de olsun, erkek de olsun. Eşleşen oluyor, kızan oluyor, doğum yapan oluyor.
Yani insan bir de ister istemez de yani kangal üreticisi oluyor yani koyunları olduğu zaman.
Tabii tabii aynen aynen.
Çünkü yani Allah korusun bir köpek öldüğü zaman direkt arkasına başka bir köpek gelmesi lazım.
Tabii neslinin gelmesi lazım, yetişmesi lazım. Dediğim gibi bazen kurtla çok ciddi boğuşmalar oluyor. Ölümüne kadar sebep olan olaylar oluyor.
Yani şimdi bu aralar hiç kangal köpeklerinden kayıp oldu mu? Senin köpeklerinden?
Bende yok çok şükür. O yöne
Allah'a şükür. Nazar değmesin. Arkadaşlar maşallah diyeyim bu arada yani.
köpeklerim o yöne yiğit, bir sorun sıkıntı da yaşamıyoruz kurt konusunda.
Genellikle kaç tane köpek sürüde hep oluyor, bulunuyor?
Ben genellikle 3 dişi bir erkek gönderiyorum.
Neden 3 dişi bir erkek? Onu da şimdi arkadaşlar şey...
Dişiler daha aktif oluyor.
Yani
Daha gezgin oluyor. Erkekler sadece müdahale etme konusunda başarılı oldukları için ani veya da dediğim gibi tehlikeli iç güdüsel olarak müdahale etmesi gereken zamanlarda daha başarılı oluyor.
evet. Maşallah. Böyle bir dişlerini de bir gösterebilir miyiz? Ağzını böyle bir gösterebilir miyiz? Dişimiz.
Buralar zaten.
Ha, yaralanmış var mı böyle?
Var var dediğim gibi.
Ya bu şey.
Çünkü dur dur Panzer dur. Mecbur diyor ama sürüde boğuşmalar oluyor.
Evet, insanlar da böyle merak ediyor dişleri değil mi? Yani böyle köpeklerimizi gösteriyoruz, bir de ağzını da gösterelim. Hiç olmazsa kurtlarla dövüşüyorlar.
Tabi tabi aynen.
Dişler belki kayıp olabilir. Yani bunlar yani bir profesyonel dövüşçü gibi düşünebiliriz bunlar arkadaşlar.
Ya kurtla mücadelede tabi tabi aynen.
Yani nasıl bir boksör mesela dışarı bir maça çıkıyor, burnu kırılıyor, gözü yaralanıyorsa köpeklerde maalesef öyle bir şey oluyor.
Ya bunlar da aynen. Çünkü sürüde de aynı.
Aynen.
Diğer köpeklerle de mücadele etmek zorunda kalıyor.
Evet. Evet. Liderlik savaşı.
Kurtla tabi tabi tabi.
Ondan sonra kızan olduğu zaman ben senden daha güçlüyüm, ben eşleşeceğim.
Tabi aynen. Ha buna şahit oldunuz işte.
Maşallah.
Mesela şu an iki erkek boşta olmuş olsa Mecbur eşleşmek için liderlik vasfına girecekler.
Evet. Aynen, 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 aynen. Ama
Ama ne kadar olursa olsun işte köpek yine kendi tercih ettiği köpekle eş olmak istiyor.
gerçekten çok ilginç. Ben bu görüntüyü ilk defa gördüm.
Hı hı.
Yani <laughs> bırakmadı, izin vermedi diyor.
Hı hı.
Hayır diyor. <laughs> Seni istemiyorum.
Bak mesela diğerini hiç yanaştırmıyor bile ama bununla eş olmak istiyor.
Bundan direkt hemen böyle nazlandı, böyle kendini böyle.
Kendi ayağa kalktı. Tabii yani aynen aynen.
Aynen. Kendini bir gösterdi falan. Güzel bir şey. Diğer köpeklerimize o zaman geçelim.
Gel bakayım.
Maşallah.
Gel.
Onun yeri neresiydi? Burası mıydı?
Zaten ileride ikisi de şu o. Panzer. Gel. Gel. Gel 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 tamam. Gel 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 gel. Panzer gel. Gel oğlum gel. Burada da bu ateş dişimiz, damızlık dişlerimden bir tanesi.
Şimdi bu da dişimiz mi bu? Yaşı.
Bunun da 5 yaşında.
Soyu.
Soy olarak bende daha demin ki bahsettiğim aslan değil de köpeğin ismi soy olarak aslan soyu değil de eski bir aslan isimli bir köpeğim vardı. Onun kızı. Bu da çok kurtçul, çok aktif sürüdeydi. Şu anda zaten 5 yaşın üstüne çıkanları damızlık olarak geri plana çekiyorum. Genç nesilleri sürüde aktif tutmaya çabalıyorum. Bunlar da damızlık olarak nesillerini devam ettirmesi için üretimini yapıyorum.
İyi, ne güzel maşallah. Güzel.
Değil mi kızım?
Bunun bir özel bir hikayesi var mı? Onu şimdi izleyiciler de belki merak eder.
Bunun özel hikayesi, bunun Aslan isimli benim geçmişte çok harika bir köpeğim vardı.
Yani bir...
Hem sürüde hem kurt konusunda çok başarılı bir köpekti.
Evet. Evet.
Çok sevdiğim bir arkadaşım istedi, verdim. O da sürüde yılan sokması sonucu kaybettik.
Evet.
Geri nesli devam etsin diye geri tekrardan kızını bulup geri getirdim.
Maşallah.
Yani değerli köpekleri elimden geldiği kadar üretip tekrar sürü sahiplerini özellikle sahiplendirmek için elimden geleni yapıyorum.
Evet, en güzel. Yani çok güzel.
Bunların mücadeleleri çok farklı. Bunların emekleri çok farklı. Bu şekilde de işte köpeklerimizi besliyoruz.
Evet, şu an arkadaşlar Yaman'ı tekrardan Savaş dışarı çıkaracak.
Yerine getireceğim. <laughs>
Biz de onu bir kısaca bir izleyelim hareketlerini. Ondan sonra bu arada Savaş, senin sürün de var, doğru mu? Koyun sürün.
Evet. Şu an arazide.
Arazide, evet.
Arazide olduğu için şu an sürü yok da evde birkaç tane koyunumuz var. Onları gösterebilirim.
Tabii. Evet arkadaşlar, bir de bu arada burada eski kangalların resimleri de var. Hemen sen Mustafa sağ olasın. Bunları hemen güzelce.
Ama bir şey yok değil mi şu an yediler.
Hı? Yok. Şu an yem saatleri değil. Şu an zaten aynen.
Koyunları kandırdım diye.
<laughs> Burada da geri planda olan koyunlarımız var.
İyi maşallah.
He.
Güzel.
Yaşlar ilerlemiş, rahatsız olan ufak tefek koyunlar var.
Değil mi?
He, buradaki diğerleri sürüde.
Diğerleri de?
Onlar genç koyunlar. Burada biraz sürüye geri planda bırakan koyunlarımız var. Onları getirip koyuyoruz.
Evet, evet. O zaman o büyük köpeğimizi tekrardan bir bırak. Buradaki koyunları kangallar tamamlıyor arkadaşlar. Kangallar da koyunları tamamlıyor. Bu şekilde de hepsi vazifesini yapıyor.
Aynen.
Bunları da bir anlatabilir miyiz?
Bunlar da kekliklerimiz. Ben de biraz kuş, doğa ortamı sevdalısı olduğum için bunlar hediye gelmişti. Bunlar hobi olarak aynen o şekilde, yani yaralanmış keklikler.
Hobi olarak.
Bunlar şu an araziye veya da doğal ortama saldığın zaman ölürler.
Aa, tamam.
Kanatları kırık, kınalı keklik. Bunların sesleri, solukları çok güzel.
Kınalı keklik.
Evet. Çok nadir, çok özel.
Yani doğayı seven, hayvanları seven bir savaş var yani, değil mi?
Evet, evet, aynen öyle. Gel bakayım Yaman.
Hareket. Onu böyle serbest bıraksak sık sakıncası olur mu?
Direktmen kızan dişi ya da diğer erkeklerin yanına gider.
Onu yapmayalım, tamam.
O da hep dişlerini kırır.
Dişlerini inmesinler.
Aynen. Onun için özellikle zaten hiçbirini tutmadan bırakmıyorum.
Abi <laughs> çok güçlü ya.
Yani bu şekilde ağır tonajlı köpeklerin, yani diyorum ha, diyorlar ya bazen derler yani bu şekildeki sistemdeki ağır siklet köpekler sürü aktif nasıl diye.
Evet.
Benim köpekler o konuya 10 numara.
Yani genellikle hep öyle derler ya zaten, ağır olan köpekler sürüye gidemez, köpek ince olması lazım, kurtçu olsun.
He, yok yok yok, aynen gidemez, yok, öyle bir şey değil. Aksine köpek
Ama şimdi kurtla böyle mücadele ettiği zaman senin kendi tecrübene dayanarak diyorsun ki bunlar da süper, güçlü olacak.
güçlü olması lazım. Evet. Köpek güçlü olacak. Evet.
Ama bu demek değil ki inceler de başaramaz.
Tabii tabii tabii, hayır.
Ama sen daha çok bunların arkasındasın.
Ha, ben bu tarz köpekler şey yapıyorum.
Azıcık da zevk meselesi, doğru mu?
He, aynen.
Yani birisi BMW'yi sever, diğeri Mercedes'i.
Aynen. Gel buraya gel gel.
Ben BMW'yi seviyorum arkadaşlar.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Tutabilir miyim bir tekrardan?
Hemen.
Mustafa nasıl yakışıyor mu? Aman abicim benim.
Gel. Gel.
Maşallah. Gel gel. Aman gel. Ha, tutabiliyormuşuz. Bak oldu.
Gel bakayım, gel. Gel.
Gelme gelme.
<laughs>
<laughs> Bir tutabileyim mi? Aman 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 canım. Şimdi düşse Mustafa iyi gülecek orada.
Köpeği bir de arazide göreceksin ya. Yani bağda bile ne bazı köpek kendini belli etmez böyle.
Evet. Baştaki kafes onun da değil mi zaten?
He, evet.
Tamam. O zaman gel. Bu dişi bakalım tepkisine ne olacak? Aa, bak bunu da beğenmedi arkadaşlar. Yani seçimi belli. 3 tane erkeğimiz var değil mi burada? Bu arada nefes nefese kaldım, tutması gerçekten çok zor.
Evet, ben de 3 damızlık erkeğim var. Evet.
Ben bırakıyorum.
Bırakın. Geç, geç oğlum.
Oh. Şimdi burada bu dişimiz kimle eşleşmişti tekrardan?
Panzerle.
Panzer'le. Şimdi bu yavrularımız ortalama boyuna kadar olur.
Bu yavruların ortalama boyu olacağı 80 ile 85 arası. Ben de ufak kısa kesim köpek kolay kolay olmaz.
Yani. Evet, yani sen de buna değer veriyorsun yani.
Evet.
Yani 80 altına inemez diyorsun değil mi?
Aynen.
Şimdi son olarak ilk başta ben tekrardan Savaşçım sana teşekkür etmek istiyorum ki bizim için yani zaman ayırdın, zaten kaç günden beri bekliyoruz ki bir çekim yapalım.
Yok, rica ederim, ne demek. Ayaklarınıza sağlık. <laughs>
Önümüzdeki seferde daha değişik bir çekim planlıyoruz arkadaş.
Tabii tabii inşallah.
Bu seferinde böyle oldu. Zaten Sivas'ta Kangal'da 4. günümüz Mustafa'yla. Sevdiği ve değer verdiği abilerinden, arkadaşlarından da beni tanıştırdığı için Mustafa sana tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Savaşçım, son olarak izleyicilere ne söylemek istersin?
Son olarak ne söylemek isteyeyim? Ya, kangal köpeklerinin kıymetini bilip iyi köpeklerin iyi üretimlerini yaparak bir sonraki nesillere bizlerin yaşadıklarını aktarmak için elimizden gelen bütün böyle güzelliklere sahip çıkıp bu ata mirasına herkesin elinden geldiği kadar değer vermesini istiyorum.
Eyvallah, çok güzel söyledin.
Çünkü bizler için çok değerli. Bizden öncekiler nasıl değer verip bugünlere yıllarca yani aktarım yaptıysa bizlerin de mücadelesi bu olup yani bu bizim milli servetimiz.
Evet, çok güzel söyledin. Şimdi bir şey daha eklemek ister misin yoksa bu mu? Tamam, şimdi ben de bu güzel sözcüğün üstüne arkasına bir şey eklemek de istemiyorum. Savaş'a katılıyorum ve izlediğiniz için bu videoyu izlediğiniz için size teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Savaş'ın, kameraman Mustafa'nın bu <laughs> Instagram ve YouTube kanalını ben videonun altına ekleyeceğim arkadaşlar. İkisini de destekleyerek Instagram'da abone ederek de destekleyebilirsiniz. YouTube'da onları abone ederek destekleyebilirsiniz. Savaş abimizin de kanalı var, Mustafa'nın da kanalı var, benim de kanalım var. Bu videoyu orada izliyorsunuz. Beni de destekleyin. Ben de bu arada Mustafa'dan 2 tane dişi daha aldım. Yani toplam 3 tane kangal köpeğim var. Bu şekilde benim videoda kanalıma abone ederseniz benim köpeklerin de gelişmesini izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar bu milli servete Değer veriyorum, önem veriyorum ve sahip çıkmaya çalışıyorum. Siz de bizi abone ederek, videolara like vererek bu başarıya bir teşekkür ederim.
Katkı sağlayabilirsiniz.
Çok güzel söyledin. Bak ekledi.
Evet.
<laughs> Artık benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.